Rüyada sepet görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada sepet görmek. Bu rüya genellikle gündelik ufak tefek işlerle yorumlanır. Sepet ördüğünü görmek, kendi ev işlerini düzene sokmaya ve işlerde başarılı sonuçlara, sepet satın almak, işlerini bir vekile vermeye işarettir. Sepete eşya koymak bankaya para yatırmaya yorumlanır. Rüyada sepet görmek ayrıca varlığı küçük ama verdiği mutluluğu büyük bazı dünya mallarına işaret eder. Rüya sahibine düşündükçe ya da kendisinin olduğunu hissettikçe huzur veren, içini ısıtan ve tebessüm etmesine yarayan bir takım eşyaların varlığına delalet eder. Geçmişte anısı olan ya da rüya sahibinin hep özlemini çekip, hayalini kurduğu bir dünya malına sahip olması anlamına gelir. Bazen de ketum bir kişinin varlığına da yorumlanır. Rüyada sepet içinde yumurta görmek. Bu rüya çok güzeldir ve kısmet anlamına gelir. Maddi anlamda sahip olunacak şeylere delalet eder. Rüya sahibinin zorluk çekmeden elde edeceği kazanç olarak değerlendirilir. Rüyada sepet içinde yumurta görmek ayrıca çok güzeldir ve kısmetin bolluğu anlamına gelir. Maddi anlamda sahip olunacak şeylere delalet eder. Rüya sahibi kolaylıklar içinde elde ettiği kazanca, kazancının bolluğuna, şansa alamet eder. Rüyada sepet içinde elma görmek. Rüyada sepet içinde elma görmek, yumurta gibi iyiye yorumlanmaz. Bu rüya sıkıntı ve zahmet anlamına gelir. Rüya sahibinin öyle kendine çok dert edeceği, ağlayıp sızlayacağı, dizlerini döveceği türden bir dert değildir, gelip geçicidir ve sonunda hayır vardır diye tabir edilir. Elma görmek bekar kişiler için aşka ve resmi nikaha yorumlanırken, bu evliliğin eşlerden birinin vefatına kadar süreceğine de yorumlanır. Rüyada sepet dolusu elma görmek. Rüyada sepet dolusu elma görmek de dünya malına sahip olmaya işaret eder. Fakat öyle küçük değil, hem pahada hem de yükte ağır olan ve gelecek için büyük yatırım sayılabilecek varlıklara sahip olmaya delalet eder. Rüyada sepet içinde meyve görmek. Rüyada sepet içinde meyve görmek, rüyayı gören kişinin dünya nimetlerinden istediği kadar istifade edeceğine ve gözünün açık gitmeyeceğine yorulur. Kişinin hayatı kendi istediği yönde seyredecek ve bunun için şükretmeyi bilecek demektir. Bu rüya bir sevdiğinin içine düşeceği sıkıntılardan kurtulması ve rahat bir nefes alması için destek olacağına, ortaklık kurulan kişilerden gelecek destekler sayesinde işlerin düze çıkacağına, makama ve rızka sahip olacağına yorumlanır. Aynı zamanda çalışmaya ve emek vermeye de devam edeceğine, doğru adımların atılması sayesinde hayırlı bir işin başına patron olunacağına, sıhhatinin yerinde olacağına işaret etmektedir. Rüyada sepet almak. Rüya sahibinin hiç beklemediği anda, kendisine ilaç gibi gelecek, yüzünü güldürecek ve rahat etmesini sağlayacak maddi bir kazanca kavuşacağına delalet eder.
Rüyada çamaşır sepeti görmek. Rüya sahibinin bir yere gitmeyi planladığına ya da konuk ağırlayacağına yorulur.